Survivor'da büyük gün. Ödül oyunu yarın oynanacak. Bakalım büyük ödülü kim alacak? Son zamanlarda düşüşe geçen ünlüler takımı mı? Yoksa bir anda bütün halkın beğenisini kazanan fırıldaklar mı?
Buradan karıma, çocuklarıma seslenmek istiyorum. Hatice buralar çok güzel. Kira fatura derdi yok. Sen de ay sonu çocukları al buraya gelin. Her şeyi ayarladım. Televizyon bile var. Aha bu da kumandası.
Hemen ekiplere haber verin. Bu sefer onu yakaladık.
Top, ne kadar küçüğüz değil mi? Bu kadar kalabalık bir evrende ne kadar da yalnızız halbuki. Yıldız ne yapıyordur acaba? Afet, Zeki, hatta Dürdane Hanım bile. Normalde önemsiz gibi gelirler. Nasıl olsa her zaman yanındadırlar. Değerlerini anca özleyince anlarsın. Haksız mıyım be Top?
Top senin babandır ulan.
Hay! Babanın düşmanlarını s**eyim iyi mi? Ne oluyor lan? Ana! Pilot!
Kimi bekliyordun lan dürrük?
Öldüreceğim lan seni hayvan herif. Senin yüzünden bu haldeyiz. Hepimizi ölüme terk ettin. Gibi kaldım lan burada tek başıma hıyar. Cümle aleme ibret ol diye bütün kameraların önünde öldüreceğim ulan seni.
Kamera! Kamera mı?
Ulan yarışmada değil miyiz hıyar?
Bu benden de sarhoş iyi mi? Ne kamerası abiciğim? Sen burayı Survivor adası mı sandın?
Nasıl ya? Burası Survivor. Değil mi?
Sen ne yaptın ya? Survivor adasına bak orada karşıda.
Ne? Vallahi mı? Burası Survivor adası değil miydi? Ulan ben 3 haftadır kime force atıyorum burada? He? Neredesiniz lan? Vay koyayım arkadaş ya.
Yeminle öyle imrendim ki sana abiciğim. Satsan alırdım o kafayı. Harbi kıyak adammışsın ha.
Teveccühünüz efendim. Peki nasıl kurtulacağız lan buradan?
Senin için acizane bir sal yaptım Sabri abiciğim, kendimi affettirmek için.
Aferin lan hıyarası, affettim seni. Hadi oğlum ailemize geri dönelim.
Açaydım kollarımı. Gitme kardeşim diyeydim.
Güle güle ada. Koyayım.
Büyük ödül oyunu az sonra.
Artık bu kişisel bir mesele.
Bu adada tek bir dostum var. O da aynadaki yansıma.
Saygısızlığa tahammülüm yok.
Benim de arkadan konuşmalara tahammülüm yok.
Telefonum yok. Gören var mı ya? Hah, oradaymış. Sonra konuşalım, sonra ara beni sen. Tamam.
Top! Geri dön. Geri dön top. Geri dön. Top.
Every child in my sink, I hate you, no thank you. Dalga, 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 dalgalanıyorum. Akşamı görende aman sevdalanı. Devrileceğiz. Sabri abi bak sağlam dalgaya denk geldik. Devrileceğiz abi. Devrileceğiz.
Yıldız'la uğraşmak neymiş göstereceğim size.
Siz çok şımardınız çok. Uy, çekil lan sen de.
Hayır.
Lan ayağımı bırak. Lan ayağımı tutuyorsun bak, ayağımı bırak.
Ay. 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 Ay, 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 imdat! Yardım et! Zeki! Zeki yardım etsene oğlum! Zeki! Zekiciğim yardım et! Düşüyorum lan!
Fırıldaklar durun. Kendinize gelin.
Sabri! Sabrişim!
Patates. Patates.
Ne yapıyorsun be?
Acun Beyciğim Allah razı olsun. Helikopterinizi aldınız bizi büyüklük ettiniz.
Afet kızım.
Sabri! Babam!
Ceddin, deden.
Neslin, baban.
Yardım et baba!
Çabuk!
Oğlum Zeki! Kardeşine yardım et çabuk.
Edemem baba, edemem. Ben kazanmalıyım bu yarışmayı, ben.
Saçmalama Zeki. Vallahi gelirsem kırarım boynuzunu. İblis. Büyüdün de adam mı oldun?
Hayır baba, ezdiler beni, alay ettiler. Şimdi güç bende.
Zeki. Biz bir aileyiz Zeki. Her ne kadar fırıldak da olsak, üçkağıtçı da olsak, egolarımıza yenik de düşsek, şu koca dünyada birbirimizden başka kimsemiz yok. Bunu biliyorsun değil mi lan? Hadi Zeki, hadi.
Aa! Zeki!
Hadi çabuk çık.
Aferin bana eşeğoğlusu.
Kaybetmeye mahkumsun Zeki. Senin zayıflığın da bu işte.
Ay!
Kazandık! Kazandık! Adrian!
Oley! Ödül bizim!
Ne oldu lan? Koduk mu? Ha, koduk mu? Ünlülermiş. Ünlüleri hatta ünlüleri.
Ödül oyununu kazandınız Fırıldak ailesi. Tebrik ederim hepinizi.
Ay çok güzel, harika vallahi. Sağ olun Acun Bey. Ödül ne peki?
Panama'da sınırsız eğlenerek geçireceğiniz muhteşem bir gün.
Ay ne diyorsun?
Ay çok şükür Allah'ım. Sulu yemek yiyeceğiz çok şükür.
Haydi binin helikoptere. Şimdiden iyi eğlenceler.